Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Kilmarnock ve Cercle Brugge karşı karşıya geldiğinde, iki takımın da kendine has stratejileri ve oyuncu performansları söz konusu olur. Kilmarnock, kendi sahasında oynadığında genellikle daha saldırgan bir oyun izler, ancak Cercle Brugge savunmasını aşmak konusunda zorlanabilirler. Brugge'nin ise deplasmanlarda nasıl performans gösterdiği belirleyici bir unsur olacak. Öte yandan, Cercle Brugge'nin zorlu maçlarda gol bulma konusunda istikrarı, bu maçta bir avantajı olabilir. Özellikle maçın ikinci yarısında daha agresif bir oyun bekleniyor. Tahmin 2.5 üst oran 1.51.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.